Necip, son Beşiktaş'ın Sergen Yalçın dönemi son şampiyonluğu. O şampiyonluğun hikayesini sana sorsak nasıl anlatırsın bize? Çok böyle son maça kadar stresli, aşırı böyle hepimizin böyle diken üstünde mahvolduğu bir böyle bir şey dönem ve son maç büyük bir rahatlama.
Çok zor bir sezon geçti. Evet abi doğru. Abi Hatay maçı diyorum <laughs> sana.
Değil mi?
Yani Hatay maçında yani o maçta
Tabii canım orada döndü.
Tabii.
öyle bir skorun olması zaten en sonunda bizi o, o, o maç şampiyon yaptı zaten. Yani Sergen Hoca'nın
Bir de o maça çıkmadan hocanın bir önceki hafta şey demesi.
talim aynen
Açıklaması.
Önümüzdeki hafta göreceğiz ne olacağını diye.
vallahi inanılmaz bir şeydi vallahi.
Ne yaptınız? Onu mesela onu ilk gördüğünüzde yani hocanın böyle bir şey söylediğini bir sorumluluk yükleniyor mu maçtan önce oyuncuya? Lan hoca da çıktı böyle bir şey söyledi.
Yok, yok ya o bir şey yok ya, sorumluluk yüklenmez tabii abi.
Mecbur yedi atacağız.
Herkes çıkıp tabii ki her, her maç yedi atmak istersin çıkıp. Ya o maç bir ekstra oldu. Ben o maçta sakattım.
Hmm.
Tribünden izliyorum maçı. Abi oturmaya kalkarken, <laughs> oturmaya, oturacağız derken bir anda yine kalkıyoruz gol olduğumu. Yani inanılmaz bir maçtı. Ben de yani artık e, içeride Hataylı futbolcular böyle toplanıp yani bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar kendine. Ne oluyor, ne ediyor falan. Yani o, o maç bizi dediğim gibi e, şampiyonlukta şey yaptı.
Var mı Sergen Yalçın anısı?
Sergen Yalçın da benim hocam, Sergen Hoca'yla da geçmişim eskiye dayanıyor zaten. P A F takımda da beraberdik. Sergen Hoca'yla e, öyle bir anım yok ama e, Sergen Hoca çok iyi bir insan, e, çok iyi bir teknik direktör. Daha da kendini geliştireceğini düşünüyorum. Yani öyle bir anımız yok abi ama çok severim Sergen Hoca'yı.
Aboubakar sakatlandı. Yani hani sakatlanıyormuş gibi yaptı, oynamadı. E, fakat hepimiz diyorduk ki Cenk oynayacak. Cenk geliyor ve Cenk sakatlandı.
Evet öyle oldu abi.
E, Erzurum'da.
Erzurum'da.
O maç nasıl bir maç?
Ya şöyle bir maç. Ee, ben o ara milli takıma gittim abi. Milli takımda bu yirmi dört futbolcunun yirmi biri falan <laughs> Covid olduğu dönem.
Evet, tabii.
Hepimiz Covid olduk. Döndük. Daha ben Covid'deyken e, karantinam doldu. Bir tane idmana çıktım. Alanya maçını oynadım. Alanya maçını evde yendik. üç sıfır mı üç bir mi yalan olmasın. Ondan sonra Erzurum'a gittik. Orada hava sıfır derece.
Sağ kötü.
Saha şu masa gibi yemin ederim.
Tabii.
Isıtmayı açmamışlar. Isıtma varken.
O çok da eleştirildi zaten sonra.
Ee, Dorukhan o ara böyle tam diz ağrısı falan var. Dedi abi ben oynamasam mı dedi Dorukhan maçtan önce. Dedim Dorukhan bir şey olmaz, Allah'ın izniyle çıkarız. üç puanı alırız döneriz. Tamam abi dedi, oynayalım dedi. Çünkü o korkuyordu. Ben onu ikna ettim oynamaya, bana oldu. Talihsiz bir sakatlık yaşadım ama dediğim gibi vardır her şeyde bir hayır. Ee, daha güçlü döndük.
Tabii.
O sene de şampiyon olduk.
Sen sen o şampiyonluğu nasıl hatırlıyorsun? Yani senin o şampiyonluk hikayelerin nasıl?
Ya abi ben geldim. Çok büyük bir katkı sağlayamadım belki sahada. Gerçi üç maçta dört gol mü ne attım.
Attın.
Ee, Ama saha dışında bence gerçekten takıma çok motive ettiğimi, çok işte şampiyonlukları anlattığımı, e, iyi bir takım ruhu yansıttığımızı düşünüyorum. Ben saha dışında daha fazla e, büyük bir rol oynadığımı düşünüyorum o sene. Çünkü sakatlandım, yapacak bir şey yok. Artık herkesi gaza sokma zamanı. Öyle de gitti. Artık forvetsiz falan filan gittik, Göztepe maçına kadar getirdik.
Evet.
Orada da artık işte e, Aboubakar'ın büyüsüyle, <laughs> büyüsüyle şampiyon olduk. E, o sezon tabii Ghezzal'ın ekstra...
Aboubakar'ın büyüsü, Abu yapıyor mu öyle şeyler?
Abi ben anlatmıştım onu bir yerde. Yine anlatayım. İşte bir devre oldu. Dedi ben bir gideyim dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Bir gideyim Cenk dedi, ben bir odaya dedi. İyi tamam git dedim. Bir geldi. Böyle kırk yedi kırk sekizinci dakika dedi. Karışma dedi. Biz bir gol farkla yeneceğiz maçı dedi. İyi tamam dedim. Sonra pat bir attı işte penaltıdan Ghezzal. Şöyle göz göze geldik. Ben ne dedim sana dedi. Ondan sonra maçtan sonra biraz sohbet ettik falan. Dedi ben onu ayarladım dedi. Otelde, odada ayarladım dedi.
Nasıl? Öyle işler mi var Aboubakar?
Ya, o belki de şakasına getirmeye çalışıyor tabii de. Ee, ama tabii Ghezzal'ın çok ekstra bir sezonuydu o sezon. Ee, tabii Sergen Hoca'nın da büyük katkısı vardı.
Evet.
Ee, ben de hocayla Necip gibi o sezon değil, ta Antep'ten kalan şeyimiz vardı.
Hmm.
Antepspor'da benim hocamdı çünkü. Ee, burada Beşiktaş'ta ikinci kez çalışma nasip oldu. Orada da şampiyonlukla taçlandırdık. Güzel bir sezondu.